Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video karşısındayız. Kanalımıza abone olmayı, kalmayı unutmayın. Bir de yorumlara yazın. Sence arkadaşlar PlayStation'daki bir şeyle oyundaki GTA 5'e benziyor mu? Yorumlara yazın. Hadi hadi hadi. Arabam Dacia seviyorum bir kere Dacia. Oo, araba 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 suya düştü. Araba pert olmadan suya düşmüş lan. Ben öyle yaptım. Hadi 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 hadi. Aha burada bir yer var, yer var. Hadi koş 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 koş. Ve u. Hemen Tofaş'a binelim. Tofaş burada. Aa burada da Tofaş varmış. Neyse. Bu ne lan? Oğlum oyun dondu. Oyun dondu. Arkadaşlar oyun donmuş. Şurada oyun donmuş. Zaten Tofaş'tır lan. Hadi. Uy. Hadi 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 hadi. Ya burada gidemeyelim. Hadi git git git. Nerede gitsem buraya. Buradan gider buradan. <laughs> Köyleri kırayım. Köyleri kırayım. Hızlı git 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 git. Hadi hızlıca git. Hızlıca git. Araba pert oldu. Uy, araba pert oldu şimdi. Aa, hadi ulaş lan. Hadi hadi. Ben Tofaş. Girsene. Aynen Tofaş gibi kaplumbağa gibi gidiyor. Arkadaşlar kaplumbağa gidiyor gidiyor. Kaplumbağa gibi gidiyor. Bay bay. Hadi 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 çıkın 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 çıkın. Acele gitmem lazım. Bay bay. Oo. Oo. Araba duman çıkıyor. Arabadan duman çıkıyor. Arabadan duman çıkıyor. Arabadan duman çıkıyor. Oo. Ana araba yandı, araba yandı, araba yandı, araba yandı. Koş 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 koş.
Grove Street smells like pussy.
Now, huh? You don't need this no more. Ah, just fuck you then.
Kaçıyor mu?
That's all you got? You got a fucking problem with me? You want a hole in you, huh? I need this more than you, I think.
Aa. Oo, canım azaldı. Kaç kaç. Polis de bana vurdu. Hadi. O Tofaş hızlı gidiyor lan. Akıllı Tofaş. Tofaş. Ama canım gitti. Ama canım gitti ama. Oo. Oo. Hadi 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 hadi. Hop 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 hop. Oy. Sence PlayStation'da video çekeyim mi arkadaşlar, yorumlara yazın. Ateş edecek. Aa, ateş ediyor, ateş ediyor, ateş ediyor, ateş ediyor. Hemen git git git. Mama bunlardan nefret ediyorum. Ah, aha, aha.
Ain't nothing dope about the Grove, man.
Bunlar görüşmeyelim. Hadi git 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 git. Aa, hu hu. Şaba, şabu, şabu. İyi oldu size. Bay bay.
Loud ball, man. Loud ball.
Hadi sıfırdır. Mermim gitti. Lan. Lan hadi. Hadi Tofaş.
Hadi git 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 git. İstediğin kadar git. İstediğin kadar git. Uy. Ve gittik. Sonra burada gideyim. <laughs> Aa, burada da bir kule varmış. Ama buradan bir yere gidersem bir şey olabilir. Audi abi Dubai. Aa, araba yandı, araba yandı. Uy, araba. Hadi git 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 git. Git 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 git.
Generation of apathetic, despondent trust fund babies.
Aha. <laughs> Araba yandı, araba yandı, araba yandı, araba. Uy, korudu sonunda. Su beni korudu. Hadi, hadi lan. Hadi lan. Araba yandı, kaç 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 kaç. Bisiklete bineyim, bisiklet. Bisiklet daha iyidir. Ay, ay, ay. Nasıl lan? Aa, bisikletten zıplayabiliyorum. Ben daha önce bunu öğrenmemiştim ya. Hadi git git git. Aa, iyi oldu size. Lan! Nasıl lan? Nasıl lan? Nasıl lan? Bir işi beceremiyorum ya. Sence arkadaşlar bu oyundaki bir şeylere yanına gitsem mi acaba? Oy. Hadi lan. Hadi. Ambulans. Dombili ambulans. Hadi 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 çekil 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 çekil. Acil durum. Çekilin. Acil durum, bir kaza oldu. Kaza. Anlamıyor musunuz? Kaza oldu. Anlamıyorsunuz ha siz. Anlamıyorsunuz. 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 Burada gideyim. Oo, oo. Araba yanmış inşallah değil mi lan? Bak araba yanarsa çok sinirlenirim ha. Perişan sinirlenirim ha. Araba yanmaz inşallah. Amin amin. Bu çok hızlı gidiyor. Ambulans çok hızlı gidiyor. Hadi. Ya. Polis memur bey. Burada bir kaza oldu. Memur bey. Burada bir kaza olmuş arkadaşlar. Hadi.
Hadi. Hadi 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 hadi. Ve git. Ay hayır. Ya hayır ya. Şimdi arabaya binsem mi acaba? Arabaya binsem mi acaba? Polis memuru bu bey arabayı. <laughs> Hadi git git. Adam bir yere gitmem lazım. Lan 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 lan. Oh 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 ya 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 ya. Oh, hayır hayır hayır. Hadi git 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 git. Hadi ve uy! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ama git, ama git git git. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Like attıysanız size kalp atıyorum. Hadi. Uy. Araba pet olarak gidiyorum. Araba şu anda duman çıkmıyor. Bu da inşallah kapalı değildir. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar sence arkadaşlar buraya gidelim. Buraya gidelim. İnşallah burada bir sürü polisler yoktur. Amin amin. Burada bir sürü polis yoktur. Buradan gitmek risk. Oradan gidersek. Bak haritaya bakayım. Uy, buraya geçiyoruz. Yay! Bu apartmana geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu bir apartmana geçiyoruz. Burada da polisler görünmüyor. Çünkü hadi git git git. Hadi git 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 git. Sabah da oluyor. Sabah oluyor. Sabah da oluyor sanırım. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Sabah oluyor. Aha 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 aha. Hadi git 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 git. Hadi hadi. Suya altına gideyim.
Hadi git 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 git. Bu apartmana gidersem neşeli keyif yaparım. Bu apartmanda bir daha gitmem. <laughs> Bunda ne? Böyle apartmanda neden burayı kapattı ya? Anlayamadım ben de. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar. Hızlı gidiyor. Hızlı gidiyor. Aa arkadaşlar burası da bir arabalar varmış. Arkadaşlar burada da bir arabalar varmış. Aa! Aa! Çok güzel. Burası çok güzelmiş. Araba çok güzel. Aa, çok güzelmiş. Arkadaşlar haritaya geldik. Kapalı olan haritaya geldik. Geldik, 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 geldik. Hadi git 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 git. Uy, geldik, geldik. Yay, geldik. 4 yıldız. 4 yıldız kazandık. Abi 4 yıldız kazandık. Hayır.
Come on and get me, asshole.
Hayır, polis. Polisler geliyor, polisler. Lan neden burada hep polisler var? Anlayamadım ben de. Hayır ama hala gidiyor eski ama çok güzeldir ya. Çok güzeldir. 4 yıldız kazandım arkadaşlar. 4 yıldız kazandım. Hayır. Hayır, gözünü seveyim abi. Polis gözünü seveyim, gözünü seveyim. Gözünü seveyim, beni yakalama ya, gözünü seveyim. Apartmana geçiyoruz. Uy, hadi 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 hadi. 4 yıldız kazandım sen arkadaşlar. Aa, hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. La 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 la. La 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 la. Araba. Gözünü. Ya hayır. Ya ya hayır. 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 Ya gitti ya. Ha ha hayır. Az önce kazanmıştım ya. Siz de görmüştünüz arkadaşlar. Hani arkadaşlar videomuz bitiyor. Son videomuz çektiğimizde bitiyor. Hadi. <laughs> Hemen arkadaşlar harita. Bu apartmana gir, tamam. Onun için Oraya gidersek çok kazanabiliriz. O apartmanda kazanabiliriz. Burayı terk ediyorum. Burada terk ediyorum. Şu anda oraya gidersek mükemmel bir 4 yıldız verir bize. Aa geldik. Ara geldik. Şimdi nerede o? Bu arkadaşlar. Nerede? Buradaymış. Hadi git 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 git. <coughs> Gidersek hadi. Git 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 git. Tezgah. Tezgah lan. Aa hayır. Hayır, araba yanacak. İnşallah bu yerlere geçerse.
Thanks, homie.
Lan. Tamam. Buraya geçelim. Hadi gittik. Ay ay. Zaten bu evden terk ediyorum. Ama ben de çok kötü bir suç işlemedim. Aha burası da, buraya gidelim. Hadi git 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 git.
Thanks, man. Appreciate that.
Ha gidiyoruz. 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 Oo oradaymış. Şimdi arkadaşlar burası kapalı mıdır? Evet, burası da kapalıymış. Şimdi sıra bizde. Hadi git. Şimdi geldik. Aha arkadaşlar geldik. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. İnşallah ama ben suç işlemedim arkadaşlar. Polisler neden vuruyor anlayamadım. Yer yok kapalıdır ama neden bir şey bariyer geçmesine izin vermiyorlar ya, anlayamadım ben. Tövbe estağfurullah. 5 yıldız kazanırsa ben ikinci oyuna geçiyoruz. Sonra sence 6'ya kadar yapmaya çalışalım mı? Yorumlara yazın. Polisleri bir kaza yapmamız lazım. Öyle bir polise kaza yaparsak Aha, terk etmeye başlıyorum. Lan. Hadi git git. Hadi git git git. Hadi git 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 git. Lan hadi lan. Hadi. Hadi lan. Hadi git git git. Arkadaşlar. Yeni arabalar vardır. Burada. Arabalar vardır. Eğer oraya gidersek 4 yıldız kazanıyoruz. İnşallah kaybetmeyiz. Ama ben suç işlemedim arkadaşlar. Suç işlemedim ama arkadaşlar neden beni tutukluyorlar ya. Kelepçeyle tutukluyor. Neden? Nedendir? Arkadaşlar yorumlara yazın. Hadi. Evet arkadaşlar. Apartmana şu anda geldik. Ama kimse yok ki ya. Neden kimse yok? Geldik. Apartmanda da kimse yokmuş. Sabah olduğunda geliyormuş. Hadi git git git. Hadi hadi. 4 yıldız kazandım. Yes be. 4 yıldız. Gözümün üstünde gör. Ama bay polisler varmış. Ah, ah, araba, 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 araba. Araba, araba. Hayır. Aa polis. Aa polis. Ya hayır. Ya hayır. Ya hayır, hayır. Apartman. Hayır.
Motorla gidiyor. Hayır. Hayır. Arkadaşlar, arkadaşlar çok kötü bir sabura uğradık. Ana, kaç kaç kaç. 4 yıldız kazandık ama 2 yıldız kaldı. Eğer iki tane polisi vurarsak kazanıyoruz. Koş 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 koş. Koş koş koş. Geliyor mu? Ana vallahi geliyor. Ana vallahi geliyor. Ana vallahi geliyor. Gözünü seveyim vallahi yemin ederim geliyor. Oh, ay ay ay. Motor. Hayır beni bırakma. Ah, ah, taksi. Lan. Lan taksi ya senin peşini. Oh, hadi. Araba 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 araba. Hayır gözünü seveyim. Ya beni neden yalnız bırakmıyorsunuz? Ay hayır. Ya senin. Ya hayır ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Sizleri de seviyorum. Like attıysanız.